Efendim şu anda İstanbul'un başka bir noktasındayız. Beykoz Çubuklu'dayız ve yanımda birbirinden yetenekli üç kadın girişimci var. İşte bu butik çadırı kurmaya bir gecede karar verdiler ve kolları sıvadılar. Böyle bir işe imza attılar. Şimdi hepsinin yeteneklerini tek tek anlatacağız. Efendim sizden başlayalım. Sizi bir tanıyalım önce.
Eee, Beyhan Barlık ben. Emm, otuz yaşındayım. Eee, İngilizce felsefe mezunuyum normalde. Ama herkes gibi çiçekleri zaten çok seviyorum. Eee, ilk zamanlar evde çiçek yetiştirmeye çalıştım. Sonrasında, eee, Instagram üzerinden biraz satışlara başladım ama evde çok zorlandım. Ev çok dağıldı, her yer toprak oldu. Sonrasında da, eee, bahçem müsait olduğu için, eee, sera kurmaya karar verdim. Sonra, eee, insanlardan güzel tepkiler alınca, eee, büyütmeye karar verdim. Daha farklı tasarımlar yapmaya çalıştım. Eee, aynı zamanda daha sonra, eee, sürekli kendim üretmeye çalışıyorum çiçeklerimi. Hani, seralardan direkt hazır almıyorum ve tamamen her şeyin el emeği olmasını istediğim için saksılarımı da kendim yapmaya çalışıyorum. Eee, çömlek sonrasında eğitim alıyorum. Çömleklerimi kendim yapıyorum, seramiklerimi kendim yapıyorum. Her şeyin el emeği olmasını istedim çünkü. Böyle, çok güzel. Yani çiçeklerle uğraşması acayip zevkli. Böyle yani.
Siz e, saksılardaki çiçekleri tasarlıyorsunuz bir anlamda.
Aynen, aranjmanları ben yapıyorum. Eee, çömlekleri, saksıları ben yapıyorum. Bu kadar. Üç parçaya bölünmüş durumdayız biz.
Herkesin görevi ayrı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Size geçelim. Siz işin neresindesiniz efendim?
Ben Çini bölümündeyim. Eee, iki bin on altı yılında Çini'yle tanıştım, eee, ve o günden beri Çini yapıyorum. Eee, şu an kendim geliştirme aşamasındayım. Hâlâ devamlı bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Eee, şimdi Çini'yle birlikte, eee, çiçekleri beraber tasarlamaya başladık. Eee, yaptığım saksılara, eee, çini saksılarına, eee, çiçeklerimizi aranjmanla birleştiriyoruz ve sayfamıza koyuyoruz. Ben de bu çini bölümünü idare ediyorum.
Siz peki efendim? Herkesin bir görevi var bu çadırda.
Evet, merhabalar, ben Yeşim. Eee, ben de aslında iki bin on beş yılında, eee, tuval üstüne çalışmaya başladım yağlı boyada. Herhangi bir eğitimim yok, çocuk gelişimi mezunuyum. Eee, daha sonrasında bunu farklı bir yöne nasıl çevirebilirim diye düşündüm. Kütükler üstünde denemelerle birlikte duvarda güzel durduğunu fark ettik. Sonra güzel de tepkiler alınca, eee, hepini, hepsini bir harmanlayalım dedik. Yani, eee, belki çininin üstünde bir kütük ya da aranjmanın üstünde bir çini diye böyle hepsini bir araya kattık. Bu şekilde.
Aslında akraba mısınız?
Evet, aynen.
Evet. Evet.
<chuckles> Şöyle anlatayım, biz abla kardeş. Eee, Yeşim de abimin eşi. Yeşim aynı zamanda benim zaten liseden arkadaşım. Evet. Biz böyle, o yüzden Hane Tasarım koyduk adını. Biz bir hane olarak bu işi yapıyoruz çünkü. O yüzden Hane Tasarım koyduk adını. Her şeyi tasarım olarak yapmaya çalışıyoruz. Her şeyi el emeği yapmaya çalışıyoruz. Hazır ürünler kullanmıyoruz. Mesela dekoratif taşlarımızı bile kendimiz kırıp, volkanik taşları kendimiz kırıp yapıyoruz. Eee, sürekli araştırma içindeyiz. Nasıl şeyler, nasıl yeni bir şeyler katabiliriz, insanların dikkatini daha fazla nasıl çekebiliriz diye. Çok şükür güzel tepkiler alıyoruz. Eee, seviliyoruz da. Güzel yani, her şey çok güzel.
Efendim akraba olmalarının yanı sıra meslekleri de branşları da farklı aslında. Okuduğu bölümler de farklı ama onları sanat ve çiçek sevdası bir araya getirdi ve çok da güzel işlere imza attılar. Yolunuz Çubuklu'ya, Beykoz'a düşerse mutlaka bu üç güzel kadını ziyaret etmeden geçmeyin. Çünkü birazdan ürünlerini, yaptıkları tasarımları sizlere göstereceğiz. Hepsi birbirinden şahane. Herkes gelsin görsün değil mi?
Evet, inşallah bekleriz.
Evet. Buyurun. Bekleriz.
<chuckles>